Merhaba çocuklar.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba öğretmenim.
Dikkat sınıf, yeni öğrencimiz Alex'i karşılayalım.
Herkese merhaba.
O çok küçük.
Evet, küçük bir penguen gibisin sen.
Çocuklar, iyi davranın. Dikkat sınıf, bambu ormanında kim yaşıyor?
Ben biliyorum.
Ben.
Beni seçin biliyorum.
Sen misin Alex?
Panda o.
Doğru Alex. Resimde hangi duygu eksik?
Buradayım ben.
Ben buradayım.
Sen Alex.
Hı?
Mutluluk.
Doğru Alex.
Hey kibar ol.
Adam sırtında kimi taşıyor?
Biliyorum, biliyorum.
Biliyorum, biliyorum.
Lütfen beni seçin biliyorum cevap verebilirim. Ne?
Cevap verebilirsin Alex.
Bir bebek.
Doğru Alex. Aferin.
Bana ver. Ver onu.
Kim yaptı bunu?
Özür dilerim.
Alex tahtaya gel.
Tamam.
Ah.
Tamam.
Bitti.
Öğle yemeği zamanı.
Hey dur.
Dur.
Hey, o benim.
Ha ha ha. Ha ha ha.
Size öğreteceğim. Çok sıcak. Hı? Hı, bir fikir. Çalışma zamanı. Henüz değil.
Hı.
Bilek güreşi.
Tamam. Ne? Mm, mm.
Arkadaş olalım mı? Sonunda okuldan kurtuldum. Babam birazdan burada olur.
Ah, saat 15 olmuş. Steffi'yi okuldan alma vakti. Bugün hava ne kadar güzel. Arabama ne oldu? Ah, hayır. Arabanın tekerleği fırladı. Steffi'yi arayıp onu alamayacağımı söylemem lazım.
Ha? Babam nerede? Aa, telefonum çalıyor. Alo, merhaba baba.
Merhaba Steffi. Kusura bakma, seni okuldan alamayacağım.
Olamaz, neden?
Arabamla ilgili bir sorunum var.
Duyduğuma üzüldüm. Sorun değil, eve tek başıma gideceğim.
Güvenli yolculuklar. Orada görüşürüz. Alo? Arabanın tekerleği yerinden fırladı.
Ne uzun bir yol ama neredeyse eve geldim.
Sonunda evdeyim. Evdeyim. Dur. Evde tek başımayım. Yaşasın. Yapacağım ilk şey video oyunları oynamak olacak. Evet. Bir saniye.
Okuldan eve geldiğinde önce ödevini yap, sonra oyun oyna.
Evet baba, önce ödevimi yapacağım. Ödevimi yapma vakti. Tamam. Önce ödevimi bitireceğim. Bir daire. Bir kare ve sonuncusu bir üçgen. Bitti. Şimdi biraz yemek yeme vakti.
Bakalım evde kimse var mı? Kapı zilini çalalım.
Kapı zili çaldı. Bakalım kim gelmiş.
Kapıyı aç.
Bu bir yabancı.
Lütfen aç. Steffi, lütfen tanımadığın kişilere kapıyı açma.
Kapıyı açmıyorum.
Açılmıyorlar. O zaman kendim açabilirim. Kapı kilitli. Çok akıllılar.
Yemek zamanı. Sağlıksız mı, sağlıklı mı? Bir düşüneyim. Tabii ki sağlıksız. Cipsleri seviyorum.
Okuldan eve geldiğinde sağlıklı yiyecekler ye.
Babam haklı, sağlıklı yiyecekler yemeliyim. Ne yemeliyim? Karpuz, muz, ananas, çilek, kavun, portakal, elma, ejder meyvesi. Elmayı istiyorum. Lezzetli.
Evet, arabanın tekerleği tamir oldu. Artık eve gidebilirim. Bakalım Steffi nasıl durumda? Kapı kilitli, bu iyi. Hadi içeri girelim.
Hey Steffi, işte buradasın.
Neden bu kadar geciktin?
Arabamla büyük bir sorun yaşadım.
Ah, hayır, umarım şimdi düzelmiştir.
Evet, oyun mu oynuyorsun?
Evet.
Ödevini yaptın mı?
Evet.
Sağlıklı yiyecekler yedin mi?
Evet.
Yabancılara kapıyı açmadın mı?
Hayır, tanımadığım kişilere kapıyı açmadım.
Harika iş Steffi. Oyununun tadını çıkar.
Birlikte oynayalım baba.
Ah, memnuniyetle.
Merhaba sınıf.
Merhaba öğretmenim.
Yeni öğrencimiz Eva'ya hoş geldin diyelim.
Herkese merhaba.
Lütfen yerine oturun.
Hey, bakın bende ne var? Hey, kalemime ve defterime bak.
Vay, çok havalı. Çok beğendim bunu.
Biliyorum.
Öğrenciler, bilim projelerinizi sunma zamanı geldi.
Bugün size bir volkan patlamasını göstereceğim.
Vay, etkileyici, bir bakalım.
Biraz daha eklemem lazım.
Dasha, bir dahaki sefere farklı bir oran dene, tamam mı?
Tamam.
Alex, sıra sende. Vay, bu da ne?
Bugün Güneş sisteminin gezegenlerini sunuyorum.
Çok ilginç Alex, başlayabilirsin.
Güneş, Güneş sisteminin tam merkezinde bulunuyor. Güneş sisteminde 8 gezegen bulunuyor. Bu Merkür, Venüs. Dünya. Mars.
İyi deneme Alex ama gezegenlerin isimlerini yanlış söyledin. Lütfen yerine otur.
Hı, tamam.
Eva, şimdi sıra sende.
Bugün size sindirim sistemini tanıtmak istiyorum.
Vay, etkileyici. Bize nasıl çalıştığını gösterebilir misin lütfen?
Tabii ki sindirim sistemi yiyecekleri minicik parçalara ayırır. Böylece vücudumuz bunları enerji kaynağı olarak kullanabilir.
Vay. Vay.
Harika iş çıkardın Eva. Bu bir A.
Evet, sağ ol.
Öğrenciler, bugünlük bu kadar. Görüşürüz.
Dasha, Alex, bugün okuldan sonra takılmak ister misiniz?
Hayır, bugün çok yoğunum.
Peki ya sen Alex, benimle gelebilir misin?
Hayır, ben de meşgulüm. Eva, senin için bir şeyim var.
Gerçekten mi? Vay, bu da ne? Örümcek. Merhaba baba.
Ah merhaba canım, ne oldu?
Bana lütfen okuldaki diğer çocuklar gibi şık okul malzemeleri alabilir misin?
Kusura bakma Eva, şu an bunun için yeterli paramız yok, çalışmam lazım.
Ah tamam baba.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın Alex, otur yerine.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın Dasha, lütfen yerine otur.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba Eva, lütfen gel.
Altın zincirlerime bak, yeni akıllı saatime bak.
Vay, çok havalı. Akıllı saat mi?
Hey, bilekliklerime bir baksana. Ve benim yeni havalı kolyem.
Vay, daha yakından bakabilir miyim?
Ne, tabii ki olmaz.
Oh, İngilizce pratik yapma vakti geldi öğrenciler. Alex, lütfen masaya gel. Alex, harfleri kullanarak windy kelimesini oluştur.
Tamam. Bitti.
Maalesef bir hata yaptın. Otur yerine Alex.
Ah, hayır.
Dasha, sıra sende. Gel buraya lütfen. Dasha, rainy kelimesini oluşturman gerekiyor.
Tamam. Bitti.
Maalesef Dasha, bir hata yaptın. Yerine otur.
Her neyse.
Eva, şimdi sıra sende. Lütfen masaya gel. Eva, snowy kelimesini oluşturup heceleyebilir misin?
Elbette.
Aferin Eva, A aldın.
Yaşasın vuhu.
Öğrenciler, ders bitti. Yarın görüşürüz.
Bugün okuldan sonra bir Barbie partisine gidiyorum. Ben bugün okuldan sonra bir örümcek adam partisine gidiyorum.
Size katılabilir miyim?
Hayır. Hayır.
Baba babacığım.
Ne oldu Eva?
Bugün okulda çok iyi bir not aldım.
Vay, seninle çok gurur duyuyorum Eva. Benim süper yıldızım.
Hey baba, sınıf arkadaşlarımın çok havalı aksesuarları var. Ben de alabilir miyim?
Kusura bakma Eva, ama bunun için yeterli paramız yok.
Sorun değil baba, anlıyorum seni.
Alex, ona bak. Bunun bir fotoğrafını çekeyim. <laughs> Havalı.
Öğrenciler, bugün başlangıç seviyesi bir yoga dersimiz var. Dasha, Alex, lütfen cihazlarınızı saklayın. Dasha, Alex, bu okulda telefon kullanmak yasak. Ebeveynlerinizle görüşmem gerekecek.
Ah, hayır.
Ah, hayır.
Dasha, Alex, az önce öğretmeninizle konuştum ve bana okuldaki kötü davranışlarınız ve düşük başarınız hakkında her şeyi anlattı. Bu yüzden cezalandırılacaksınız. Lütfen telefonlarınızı ve tüm aksesuarlarınızı bana verin.
İyi misin canım?
Hayır, okuldaki çocuklar benimle dalga geçiyor.
Seni anlıyorum canım. Çocuklar bazen gerçekten çok acımasız olabiliyorlar ama bak seni neşelendirecek bir şeyim var.
Aman tanrım. Sağ ol baba.
Çok çalıştım Eva ve bu okulda notların çok iyi. O yüzden bu benim sana hediyem.
Vay, teşekkürler baba, sen en iyisisin. Herkese merhaba.
Vay, ne havalı kalemler. Ben de onları gerçekten çok beğendim.
Gerçekten seninle paylaşabilirim.
Teşekkür ederim Eva. Teşekkür ederim Eva. Eva, davranışım için beni affet. Eva, sana kötü davrandığım için gerçekten çok üzgünüm.
Teşekkürler çocuklar. Bu benim için çok şey ifade ediyor.
Öğrenciler, bugün bir sınavımız var. Öğrenciler süre doldu. Sınavlarınızı bana getirin lütfen. Vay, tebrikler öğrenciler. Bugün hepinizin notu A.
Yaşasın.
Yaşasın. Yaşasın. Tüm o şatafatlı şeyler yüzünden ders çalışamadık. Evet, bundan sonra okulumuz önceliğimiz.
Unutmayın ki okulda en önemli şey bilgi ve arkadaşlıktır. Modaya uygun kıyafetler ve elektronik aletler değil.